Öylece seyredebilirdim gecelerce. Gözümü bile kırpmadan. Hani kar beyazlar içinde seni gördüğüm o düşler gerçek olabilirdi. Cebimde anahtar kapına gelebilirdim. Hiç aramadan sormadan. Elimde biraz beyaz peynirle zeytin ve taptaze bir ekmek olabilirdi. Herkes bir şey bekler. Halimi hatırımı kimseler sormaz. Kadere baş eğdim. O da uzaktan böyle görmeden sevebilirdi. Sevdamı güle emanet ettim. Telimi sazımı kimse anlamaz. Yazımı kaleme şikayet ettim. Kırmadan, dökmeden geçebilirdi.
Yazan kalem siyah benim kaderim. Kimseler anlamaz perişan halimi.